Evet sevgili izleyenler, gerçekten 3 Adam ilk defa da bir Haziran ayında bir final yapıyor. 60. bölümümüz ama ilk defa final yapıyor. Ve bu finali şahane konukları Beyazıt Öztürk ve Bengü ile yapıyor. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bu yıl 3 Adam açısından nasıl geçmiş? Kısa bir VTR'miz var. Alkışlarınızla izliyoruz efendim.
Adamın kralı, hası, dibi.
Adamın kısası, adamın saçması, adamın şişmanı.
Düşünsene benim sarı laleleri sana yazdım.
Sana bakarak en fazla mazeretim var, asabiyim ben belki.
Evet.
Arkadaşlar doğrulurken göbek deliğinize bakın şöyle.
Bu nasıl bakacak ki göbekte?
Büyük göbek yoktur, dar tişört vardır.
Böyle yaptığın anda bir şey oluyor. Bak, bak.
Ne var? Hangi hayvan var evde abi?
Çok güzel kan işim var.
Seda, Ahmet'in en sevdiği yemek. 1, 2, 3.
Köfte ekmek, yarım ekmek, 3 çeyrek.
Oha, bizi mahcup edecek kadar uzunmuşsun sen ya.
Abi onları mahcup edecek kadar, beni bitirecek kadar.
Arkadaşlarımın
kaç kilo olduğunu söyler misin?
Hayır ama 14 yaşında senin boyun kaçtı peki?
Biz hocamıza bir sürpriz yapmak isteriz. O derse gelmeyen öğrencilerin hepsi bugün buradalar hocam.
Yok sen.
Alkışlarınızla BKM Mutfak Oyuncuları!
Bazı kelime bir diğerinden daha komik oluyor. Örnek cümle söyleyeyim. İbrahim çok yakışıklıdır. Bak yani.
Eser, giydiğin tişörtten dolayı pantolonunu sanki göğsünün altına kadar çekmiş gibi duruyormuş.
Hep beraber. Alo.
Kolye.
Kol, Küfür mü ediyor oğlum?
Kol.
Güzel bir şarkıda herkes çok güzel görünüyor. Güzel espride insanlar güzel görünmüyor ki. Yani, Yani güzel günler mazide kaldı.
Evet abi.
Bu çok güzel.
Evet.
Bu nasıl?
<laughs> Olmuyor.
Hani
Evet arkadaşlar, gerçekten hani bir üç adam olarak böyle bir program yaptık. Bu programın arkasında gerçekten yüzlerce insan çalışıyor. Hiç abartmıyorum, yüzlerce. Başta yapımcımız, hem kanalın da sahibi yapımcımız. <laughs> Acun Ilıcalı'ya, Esat Yontuç'a, İrem Kanan'a, programımızın yönetmeni Onur Kaba'ya, bütün yapım ekibine, reji asistanlarına, yönetmen yardımcılarına, arkada çalışan, bize çay getiren, götüren bütün arkadaşlara, bütün ekibimize huzurlarınızda çok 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 teşekkür ediyoruz. Ayrıca işte izlediniz, 60 bölüm oldu. Bu 60 bölüm önce bizi gaza getiren, siz bu işi yaparsınız diyen, hadi yürüyün çocuklar diyen Beyazıt Öztürk'e çok teşekkür ediyoruz huzurlarınızda.